Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, iki sıradan oluşan güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Elimde Nako Elite Baby e, anti-peeling özellikle bir bebe ipi var. Orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram da üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi modelimi, modelim için şişime ilmeklerimi attım. Bir diş haroşa ördüm. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Modelim örgümün arka yüzünden kuruluyor. Şimdi örgümün arka yüzüne geçebilmek için bir sıra önden bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu e, model, modelime dahil değil. Modelim örgümün arka yüzünden kurulduğu için arka yüze geçebilmek için bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sizler de dilediğiniz lastik modelini yaptıktan sonra modelin arka yüzü, yani örgümüzün arka yüzünden modelimizi kurmaya başlayalım. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Yani bir diş haroşa olmuş oldu. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Modelimin ilk sırasındayım. Zaten modelim iki sıradan oluşuyor. Örgümün başında ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir tane hemen doluyorum. Bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Bu sıra bu şekilde devam ediyor. Örgümün ön yüzünde, pardon, arka yüzünde ilk sıradayım. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Bir doluyorum, bir tane ters ördüm. Bir doladım, bir tane ters ördüm. Sıranın sonuna kadar geldim. Tekrar bir tane doladım, bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi başta direkt dolayarak, arttırma yaparak başlamıştık. O yüzden sonda bir arttırma yapmıyoruz. Bir tane doladım, bir tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım.
Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bu ilk düz ilmeğimi sağ şişime geçiriyorum. Bu doladığım ilmeği bırakıyorum. Yani bu ilmeğimin boyunu uzatmış oldum. Tekrar ikinci ilmeğimi de şu şekilde boylarını uzattım. Şöyle ikisini sağ sol şişime aldım. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin üzerinden geçirdim. Şöyle çapraz bir görüntü olmuş oldu. Tekrar hepsini sağ şişime taktım. Bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane modelimizi yapmış olduk. Şimdi yine yapalım. İlk ilmeğimi aldım. Doladık, doladığım ilmeklerimi bırakıyorum. Şu şekilde e, uzatmış oluyorum ilmeklerimi. Daha sonra e, öndeki ilmeğimi arkadakinin üstünden atlatıyorum. Yani ikinci ilmeğimi ortadan geçirmiş oldum. Şöyle çapraz bir görüntü oluyor. Sağ şişime taktım. Bir, iki tane düz ördüm. Tekrar bir dola, dol, bir ilmeğimi doladığım ilmeğimi bırakıyorum. İlmeklerimin boyunu uzattım. İlk ilmeğimin içinden ikinci ilmeğimi geçirdim. Şöyle çapraz bir görüntü oldu. Bir düz ördüm ve ikinciyi düz ördüm. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum şu şekilde. İlk ilmeğimin içinden ikinci ilmeğimi geçiriyorum. Şöyle çapraz bir görüntü olmuş oluyor. Bir, iki düz örüyorum. Modelimin ikinci sırasında yapmış işlem, yapmış olduğum işlem de bu şekilde. İlk ilmeğimin arasının içinden ikinci ilmeğimi şu şekilde geçirdim. Tekrar ilmeklerimi sağ şişme taktım. İlk ilmeğimi düz ördüm. Tekrar ikinci ilmeğimi düz ördüm. Yine ilk ilmeğimi aldım, uzattım. İkinci ilmeğimi aldım, uzattım. İlk ilmeğimin içinden ikinci ilmeğimi şu şekilde geçirdim. Bir, iki tane düz ördüm. İlk ilmeğimin içinden ikinci ilmeğimi geçirdim. İki ilmeğimi de sağ şişme taktım. Bir, iki tane düz ördüm. Tekrar son kez ilmeklerimin boylarını uzattım. İlk ilmeğimin içinden ikinci ilmeğimi geçirdim. Şöyle çapraz bir görüntü oldu. İkisini de sağ şişime takıp bir, iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Bir sıra modelimi kurmuş oldum. Modelim ilerledikçe belli olan bir model. Şimdi bir kez daha Modelimizi kuralım. Yine ilk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doluyorum, bir ters örüyorum. Bir doladım, bir ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir doladım, bir ters ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Yine ikinci modelimi örgümün arka yüzünden kuruyorum. Bir doladım, ters ördüm. Bir doladım, ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Bir doladım, tekrar bir tane ters ördüm. Burada bir tane arttırma yapmıyorum. Başta direkt arttırma yaparak başladık. O yüzden örgümün sonunda bir doladım, bir ters ördüm ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu ilmeğimi sağ şişime takıyorum. Doladığım ilmeğimi bırakıyorum. Yani bu ilmeğimin boyunu uzatmış oluyorum. Tekrar iki tane ilmeğimin boyunu uzattım. Daha sonra ilk ilmeğimin içinden şu ikinci ilmeğimi geçiriyorum. Şöyle çapraz bir görüntü oluyor. İlmekleri sağ şişime taktım. bir, iki, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Şu şekilde ilmeklerimi açtım. İlmeklerimi çapraz yaptım. bir, iki tane düz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde. İlmeklerimi düz örüyorum. Modelimin yapılışı bu şekilde. Çok güzel çıtı pıtı bir örgü modeli. İlmeğimin içinden ikinci ilmeğimi geçiriyorum. Şöyle çapraz yapıyorum. Tekrar sağ şiş, sol şişime takıp ikisini de düz örüyorum. İlmeklerimin boylarını uzattım. İçinden geçirdim. bir, iki düz ördüm. İlmeklerimizi çapraz yapıyoruz. Daha sonra düz olarak örüyoruz. Şu şekilde son kez ilmeklerimin boylarını uzattım. İlk ilmeğimin içinden ikinci ilmeğimi geçirdim. Çapraz yaptım ve bu ilmeklerimi düz olarak ördüm. İki sıra modelimizi yapmış olduk. Modelim zaten iki sıranın tekrarı şeklinde çok güzel, çok şık bir örgü modeli. Ben şimdi kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım.
Modelimin ilerleyen hali şu şekilde. Çok güzel çıtı pıtı bir örgü modeli. Çok hoşuma gitti. Benim de yapımı da gayet kolay. İki sıradan oluşan. Arkası da bu şekilde gayet düzgün. Şöyle. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Bu modeli yazlık örgülerinizde, hırkalarınızda, bluzlerinizde kullanabilirsiniz. Ajurlu bir model. Merserize iplerinizle çok güzel olacaktır. Ayrıca bebek yeleklerinde çok güzel olur. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmını uygularsanız da şu şöyle duracaktır. Gayet güzel. Yetişkin örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel çıtı pıtı bir örgü modeli. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Yapacak olan arkadaşlarımın şimdiden kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.